Herkese merhabalar. Casino Yenilmezler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizler için Sweet Bonanza X M S oynayacağım arkadaşlar. Bakiyem dokuz bin iki yüz elli T L, bet miktarında altmış yedi elli, hızlı modda yüzden saydırarak başladım. Umarım güzel bir kazanç elde eder ve buradan mutlu, hatta hatta musmutlu ayrılırız diyorum. Bu arada arkadaşlar hemen şunu belirteyim. Hem mail hem de YouTube yorum kısmından tavsiye ettiğim siteleri çok fazla soruyorsunuz. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar tabii ki hem Casino Yenilmezler kanallarına hem de Online Casino Slot Mix kanalıma abone olup videolarımıza beğeni ve yorum yaparsanız da bizi desteklemiş olursunuz. Ayrıca arkadaşlar her çarşamba, cuma ve cumartesi saat yirmi bir otuzda, her çarşamba, cuma ve cumartesi günü saat yirmi bir otuzda Online Casino Slot Mix kanalından canlı yayındayım. Sizler için çok güzel slot oyunları oynamaya çalışıyorum. Gayet keyifli, güzel yayınlarımız oluyor. Hem benim seçtiğim hem de canlı yayında sizlerin seçtiği, önerdiği oyunları oynamaya çalışıyorum olabildiğince. Hepinizi mutlaka canlı yayınlarımıza da bekliyorum arkadaşlar. Bu arada oyun otuz beş spinde ince ince götürmüş yani bizi böyle. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu böyle arkadaşlar? Ulan otuz beş spin durmuş, adam bizi mahvetmiş yalnız. Bakalım alabilecek miyiz bu oyundan? Güzel bir karla çıkmak istiyorum. dokuz bin iki yüz elli lirayla girdik. Böyle bir yirmiler, yirmi ikiler falan olursa hiç durmam, kaçar giderim arkadaşlar. Bütün hedefimiz şu an kasamızı yirmi bin liralara çıkarmak. Ama ilk elli spinde öyle çok da başarılı olduğumuz söylenemez tabii ki şu ana kadar. Ama biliyorsunuz ki Sweet Bonanza biraz dengesiz bir oyun. X-Match'te tabii ki öyle. Hiç belli olmuyor. Bir anda çökertiyor, bir anda kalkındırıyor. Yani rezil de eder, vezir de eder. Umarım bizi vezir eder.
Hadi lan artık. Hiç verecek misin diye artık böyle onu soracağım yani gerçekten. iki bin beş yüz lira mı yemişsin ya? Yazık değil mi bana? Günah değil mi bana? Derken geldi. Ulan işte bu. İşte bu çok güzel oldu. iki bin beş yüz lira mı yemişsin? Hem onu kurtarayım hem de biraz kazanç alayım o zaman. Haydi artık. Ver artık. Hadi çarpan dağıt ulan işte burada. Çok güzelsin. yirmi x var şu an. Oha, harika oldu bu. Harika oldu. yedi bin beş yüz lira geldi. Muhteşemsin lan. İstersen nasıl da güzel veriyorsun. Nasıl da güzel veriyorsun. Vallahi sen yeter ki iste. Şuna bak ya. sekiz x var, on sekiz x oldu ah lan. Biraz daha patlasa. Yine güzel bir kazanç daha alacağız. Şuradan belki direkt on beş K ile çıkacaktım ben. Patlamıyor ki arkadaş. sekiz bin yüz on sekiz lirada çıktık buradan. Bakiyemizi on dört bin yedi yüz lira yaptık. Gayet güzel oldu. Hadi o zaman. Güzel aldık. on dört bin lira oldu bakiyemiz. Muhteşemsin sen. Bir anda harika yirmi x geldi. Ve güzel bir kazanç aldık. dokuz bin iki yüz elli lirayla başlamıştım. Şu an on dört bin dört yüz liradayım. Fena gitmiyoruz. Bakalım. Son yirmi beş spin'e girdik. Bu yirmi beş spin'de yine güzel kazançlar almak umuduyla. Ama şu an bir kere verdi ya artık. Şimdi boş dönme hakkını kullanıyor. Sweet Bonanza'nın böyle bir hakkı var arkadaşlar. Canı istemeyince böyle bomboş bomboş dönüyor dönüyor dönüyor. Hiçbir şey de vermiyor. Canı istediği gibi yani. Ne güzel patladı var ya ulan. Son on spindeyiz lan. Üçlü geldi be. Ulan şeker, ulan şeker. Ulan şeker diyorum sana, başka da bir şey demiyorum.
Gelir mi gider ayak bir free spin daha diye bakıyorum şöyle ama çok güzel patlıyor. Ama işte çarpansız patlıyor maalesef. Böyle döndü bitti. Hiç uğraşmayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Aynı bet miktarıyla aynı şekilde devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar sizlerin de oyun önerileriniz varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Onları da hem e, video olarak hem de canlı yayında denemek isterim tabii ki. Ayrıca sizler de mesela bu oyunda oynadığınız zaman ne durumdasınız? Kazançta mısınız? Kayıpta mısınız? Onları da paylaşırsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar tekrardan hatırlatmadan geçmeyeceğim. Çünkü gerçekten e, bu konu çok önemli bir konu. Sürekli sorduğunuz bir konu. Anlıyorum tabii ki sizleri de. Paranız takılmasın. Merdiven altı sitelerde tabii ki oynamayın. Ben de olabildiğince onun için dile getiriyorum bu konuyu. Hem mail hem de YouTube yorum kısmından tavsiye ettiğim siteleri o kadar çok soruyorsunuz ki arkadaşlar. Ben de ne yapıyorum o yüzden? Videolarımın altına tavsiye ettiğim sitelerin linklerini paylaşıyorum. Sizler de oradan giriş yapıp güvenli oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güvenli. Paranız kalmayacak sitelerdir bunlar. En azından bizim kalmıyor, sizin de kalmaz. Tabii ki bu arada neyi unutmuyorsunuz arkadaşlar? Casino Yenilmezler ve Online Casino Slot Mix kanalıma abone olursanız, ayrıca videolarımıza yorum ve beğeni yaparsanız bizi biraz olsun desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Tabii ki bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Neden açma, açmanız gerekiyor? Canlı yayına girdiğimiz zaman, video yüklediğimiz zaman size direkt bildirimler geliyor. Canlı yayın demişken hangi günler canlı yayındayız biz? Her çarşamba, cuma, cumartesi saat yirmi bir otuzda, her çarşamba, cuma, cumartesi saat yirmi bir otuzda Online Casino Slot Mix kanalından canlı yayındayım arkadaşlar. Sizleri de aramızda görmekten tabii ki mutluluk duyarız. Hem kendi seçtiğim oyunları hem de sizlerden gelen önerileri değerlendirerek güzel oyunlar oynuyoruz, güzel slotlar yapıyoruz, hem muhabbetimizi yapıyoruz. Gayet keyifli zaman geçiriyoruz. Hepinizi bekliyorum mutlaka. Bu arada bakiyemiz on dörtlerden on birlere düştü. Bu sıkıntı işte ya. Yine yiyesi var. Sweet Bonanza bazen maalesef bunu yapıyor. Yani neredeyse elli spin dönmüş. Güzelle yemiş yani paramızı. Yani hiç para vermemiş gibi bir şey aslında. E, bu elli spinde yalnızca almış.
Biraz kazanç versen ölür müsün ya, hadi. Bir kere free spin'e girdik. Güzel aldık çıktık ama şu an maalesef çok hoş gitmiyoruz. Patla olan biraz. Şimdi ikinci elli spin'de başlıyor bakalım. Belki burada bir şeyler yakalarsak harika olur. Ne güzelle patladın, ne güzelle patladın öyle. Kazanç var mı? Kazanç yok. Vermem diyor. Ne güzel on dört bin lira olmuştuk ya. Nasıl da güzel sevinmiştim değil mi? Gerçi hala kârdayız. dokuz bin iki yüz elli ile girdik. Hala kârdayız. Yaklaşık üç bin lira kadar bir kârımız var hala. Ama işte hazıra dağlar dayanmaz. Sweet Bonanza böyle yemeye devam ederse gerçekten dağlar dayanmayacak yani. Artık vermelisin yani, zamanı geldi, gerçekten zamanı geldi. Ama sen hala direniyorsun. Hala bizden ufak ufak yemeye çalışıyorsun. Bir şey de kalmadı yani, bu yüz spinde neredeyse altmış beş spin döndü. Sen bizden çok kötü aldın ya. Böyle almasaydın keşke. En azından biraz da verseydin. Bir free spin'e girseydin bari. Hadi arkadaşım, hadi arkadaşım ya. Bu nedir ya böyle? Vallahi çıldırttın ha bizi. Yine direniyorsun. Aha dondu, hızıma yetişemedin arkadaşlar. Hızıma yetişemiyor bu oyunlar benim ya. Hadi bakalım. Son yirmi beşe girdik yine. Ve o da bizi hızlı hızlı yemeye başladı. Zaten üç dört defa böyle boş döndüğü zaman direkt biz yaklaşık olarak üç yüz lira kaybediyoruz. O da beni sakata getiriyor işte. Haydi lan. Şu aralar tam zamanı. Gerçekten vermelisin bunu bize. Yani bir kere daha versen ne olacak lan? Hadi artık. Anca böyle ufak ufak yüz elli iki yüz, yüz elli iki yüzle gidiyoruz ya. Ne zaman vermeyi planlıyorsun gerçekten? Çok merak ediyorum yani. Ha, vermeyeceksen söyle diyeceğim artık. Yemin ederim dile gel söyle ya. Vermeyeceksen direkt dile gel söyle bana. Şuna bak ya. Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Verdi iki yüz altmış lira. Al son on spindeyiz artık. Mutlu musun?
Ulan ne güzel para kazanmıştık. Nasıl yedi ya şu yüz spinde hiçbir şey vermeden. Ufak ufak vererek free spin gelmedi. Boşa dönen bir yüz spin oldu yani gerçekten. Gel de çıldırma, gel de kafayı yeme. Hadi artık ulan. Son beş. Nerelere gidiyor bu oyun? Nerelere gidiyor? Bakar mısın nasıl yedi hiçbir şey vermeden son beşte. Ne yapalım? on bir bin liramız oldu şu an. Aynı şekilde devam. Hiç uğraşmayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yemeğe yedi artık. Şimdi şansımızı zorlayacağız. İstediğim noktaya madem gelemedim şu an. O zaman patlatana kadar devam. Bir yerde elbet bir şeyler gelecek ya. Bazen oluyor böyle şeyler. Maalesef. Haydi artık. Vallahi X-Match misin nesin, gerçekten çıldırtma beni ya. on bin liraya indirdi lan. Resmen şu an bizi ana bakiyemize doğru geri götürüyor. Yani ufaktan verdi. Demek ki onlar fragmanmış arkadaşlar. Onlar fragmanmış. Biz de gaza geldik. Film başladı ve bizi kopardı. Vallahi bizi kopardı götürdü ya. dokuz bin iki yüz elli lirayla başladım. Şu an yalnızca bin liralık bir kazancım oldu. Yani bin liralık bir kazancım var. Öyle ilerliyoruz şu an. yirmi beş spin yine yedik, boşa gitti. Al gitsin bakalım, al. Al sen de böyle yap. Ne yapayım ki artık yani. Bir free spin gelmedi gelmedi. Vallahi çıldıracağım ya. Evet, bizi ana bakiyemize doğru ince ince, ince ince, yavaş yavaş götürüyor. Ama bir yandan da böyle savaşıyor sanki. on binin altına düşüyoruz, geri çıkıyoruz. Düşüyoruz, geri çıkıyoruz. Yine üç dört tur boş döndü. Hemen indirdi, hemen. Ufacık bir iki tane boş döndüğü zaman sakata geliyorum resmen. Vay arkadaş, hadi lan artık. Hadi artık be. Çıldırtma lan. Gerçekten kafayı yedireceksin ya.
Ver ulan biraz. Öde artık. Bir de free spin gelsin. Direniyor oyun resmen böyle düşmemek için ama X M S de ısrarcı. İlla düşüreceğim, illa düşüreceğim diye uğraşıyor şu an. elli spin'i yedik yine arkadaşım. Lan hadi lan. elli spin yedirdin bize, böyle boş boş gitti. Evet, şu an ortalama ana kasamızdayız. dokuz bin iki yüz elli liradayız. Yani yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli spin döndürdük. iki yüz elli spinde dönüp dolaşıp ana kasaya geri geldik arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Bazen işte oyun böyle yapıyor. Veriyor, alıyor, veriyor, alıyor. Bizi ana kasamıza geri getiriyor. Ama ben böyle gitmem tabii ki buradan. Ya hep ya hiç diyerekten. Ya kaybedeceğiz ya da vereceksin yani. Öyle ya da böyle. Alacağız biz senden. Yani sen vermemeye direndikçe ben de almaya direneceğim. Hadi bakalım. Savaşıyoruz yani şu anda e, Bonanza X M S'le. Sweet Bonanza X M S'le şu an savaş halindeyiz. Kim kime yedirirse. Hadi üçlü oldu gelsin. Yapma bunu. üç şeker düştüğü zaman o dördüncü gelmiyor ya. Bak yine üç oldu, yine gitti. Arda arda kaçırdık valla. üç şeker üç şeker gitti. Acaba bu gelecek free spin'in mi habercisi diye umut ediyorum yani ben en azından. Çünkü istiyorum. Gerçekten free spin istiyorum ki bir kazanç alalım ya şuradan. Hadi artık. Yine azaldı bayağı. Spinler azalıyor ve paramız şu an ana bakiyemizin de altında. Kurtarmamız lazım bu parayı. Biraz daha yukarı çıkarmamız lazım. Hadi lan. Son yirmi beş spin'e geldik yine. Sakata getirecek bu bizi ya. Free spin gelmezse eğer bu spinler bittiğinde satın alım yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle alacağım ben bu oyunda. Ha, free spin gelirse o da kazanca göre bakacağız artık. Tamamen olay e, buradaki son on altı on yedi spin'e bağlı yani. Neler yapacağımız. Hadi bakalım.
Lan yine iki geldi. Düşer mi? dört oldu işte bu lan. Sonunda lan. Sonunda geldi be. Haydi artık o zaman kopartalım şurada be. Haydi kopartalım şurada şu oyunu. Vermelisin. Gerçekten vermelisin. Boş dönme lan, giden şeylere bak. Çarpanlara bak. yirmi sekiz x gitti az önce orada. on üç x var. Fena değil ama biraz daha patlasa çok daha güzel alırdık. Gerçekten çok daha güzel alırdık ya. Çarpanlar var. Patlamaya devam et lan. Allah Allah. Ulan biraz patlasan ne olur? Patla. Çarpan düşür şimdi. Çarpan düşür şimdi ya. Yapma bunu ya. Çarpan düşür. Gerçekten düşür ya. Yine patlıyor. Çok güzel. Düşsün çarpan. Harikasın. otuz, yirmi dokuz x. yirmi dokuz x var şu an, süper. Lan biraz daha düştü. Şu an hesaplayamadım bile. on sekiz, yirmi iki, kırk yedi x diye hesapladım. Harika oldu bu. Lan kazanç geliyor. Geliyor gelmekte olan. on yedi bin sekiz yüz doksan iki lira aldık. Harika lan. İşte bu ya. Ulan işte bu. Vereceğin bu işte. Gerçekten vereceğin bu. İstediğimiz de buydu bizim yani. Fazlasında gözümüz yok. on dokuz bin altı yüz yirmi lirayla çıktık. Muhteşem oldu. Bakiyem yirmi sekiz bin lira. Lan işte bu ya. Son on spin'e girdik artık. Satın alıma vesaire hiçbir şey ka-, gerek kalmadan gayet güzel bir yere geldik. Free spin gelmezse de sonlandıracağım oyunu arkadaşlar. Çünkü şöyle bir bakıyorum. Kasam şu an yaklaşık olarak üç x muhteşem oldu, muhteşem. Hadi bakalım. Free spin gelmezse satın alım yapacaktım ama gerek kalmadı arkadaşlar. Kasamızı üç x yaptık. Free spin geldi. Harika bir şey oldu. Çok güzel bir kazanç aldım. Bundan iyisi Şam'da kayısı dedikleri böyle bir şey işte. Son üç spin artık. Hadi bakalım ulan. Tamamdır. Böyle bırakalım o zaman arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.